Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, hepinize merhabalar. Evet, 1 Haziran haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle yoğunluk biraz daha aşk hayatınıza yönelik olacak. Dolayısıyla aşk hayatınız, çocuklarınız, belki hayattan aldığınız keyif, hobileriniz, bu konularla ilgili biraz daha belki belirsiz, kararsız, endişeli bir dönem geçirebilirsiniz. Dolayısıyla bu hafta itibariyle artık biliyorsunuz Haziran'a giriyoruz ve bu noktadan sonra da tutulmalar başlıyor. Her ne kadar 5 Haziran'daki dolunay bir tutulma olarak geçse de çok fazla tutulma kriterlerini karşılamadığı için bunu çok kuvvetli bir dolunay olarak adlandırabiliriz. Evet, bakalım şimdi sizi bu hafta neler bekliyor. Evet, 3 Haziran Çarşamba itibariyle Venüs ve Mars arasında bir olumsuz açı gerçekleşecek. En temel anlamıyla kadın erkek ilişkilerine de sıkıntı getirecektir elbette ki bu durum. Haftalık yorumlarda da anlattığım gibi ilişkilerde sıkıntı getirecektir. Mücadeleli durumlar ve bu durum sizin tabii ki aşk hayatınızı etkiliyor. Çünkü Venüs sizin aşkı, flörtleri temsil eden evinizde ilerlediğinden dolayı bu alanlarda bir takım böyle değer duygunuzla, değersizlikle ilgili konular yaşatabilir bu durum. Aynı zamanda aldatma, aldanma gibi durumlara açık ve müsait olacaksınız. O yüzden lütfen haftalık yorumda da belirttiğim gibi altından kalkamayacağımız gizli kapaklı şeylere müsaade etmeyelim kendi içimizde, kendi hayatımızda. O yüzden buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Kafa karışıklığı yaratabilir bu durum. Aynı zamanda örnek veriyorum, eski sevgilinizin size geri dönüşü durumu söz konusu olabilir. Bu durumda bir çatışma yaşayabilirsiniz. Tekrar eski konuların gündeme gelmesi söz konusu olabilir. O yüzden bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum bu hafta itibariyle. Ve tabii ki Venüs sizin dördüncü eviniz, yani eviniz, aileniz, yuvanızı, kendi en içinizi de temsil ettiğinden dolayı bu sizin hem aile içerisinde belki iletişim sorunları yaşamanıza sebep olabilir ya da belki kendi kendinizle kavga edebilirsiniz aslında. Çünkü 5. evde yine kendimizi, içimizi, kalbimizi temsil eden bir ev olduğundan dolayı bu konuda kendi kendinizle mücadele etmemeye, kavga etmemeye dikkat edin lütfen. Ve lütfen harcamalarınıza dikkat edin elbette ki. Çünkü bu hafta itibariyle 5. ev lüksü ve böyle işte yatırımları, aynı zamanda risk aldığımız yerleri temsil ettiğinden dolayı özellikle borsa tarzı bir şey yapıyorsanız ya da yatırımla ilgili bir şey yapıyorsanız, işte gayrimenkul, araba alım satımı gibi, lütfen bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu konularla ilgili sıkıntılı durumlar oluşabilir. Bu hafta bunun için çok uygun bir zaman değil.
Evet, yine aynı gün Güneş ve Venüs kavuşumu gerçekleşecek 5. evinizde. İşte burada o aşkı gerçekten hissetmek konusunda, yaşamak konusunda romantik şeylerle ilgili çok olumlu olacaktır. Akşam saat 20.43 civarında gerçekleşecek. Bunun bir saat öncesini ya da bir saat sonrasını kullanabilirsiniz. Dolayısıyla işte romantik sürprizler yapmak için partneriniz varsa, bir sevgiliniz varsa değerlendirebilirsiniz. Aranızda yine sorun yaşadığınız biri varsa barışmak adına bunu değerlendirebilirsiniz. Oldukça destekleyici olacaktır. Ve tabii ki 5. ev kalp evimizdir bizim aynı zamanda. Dolayısıyla kalpten yapacağınız her şey için de çok destekli olacaktır. Yaratıcı işler, sanatsal konular, bunlarla ilgili adım atmak istediğiniz bir şeyler varsa yapabilirsiniz. Aynı zamanda yine tüm gün boyunca, çarşamba günü boyunca ağzınızdan çıkanlara dikkat etmenizi, düşüncelerinize de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bir şekilde düşündüğümüzü ve ağzımızdan çıkanları yaşıyoruz günün sonunda. Bugün düşündüğümüz şey yarın gerçekliğimiz olarak hayatımıza giriyor. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Gelelim 5 Haziran Cuma gününe. Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Dolayısıyla Yay burcu sizin aslında bir şekilde gelecekten beklentileriniz, iş hayatından kazançlarınız, projeler, hedefleriniz, sosyal çevreniz aslına bakarsanız bu noktada biraz daha sosyalleşmek, belki biraz daha o kendi içinizden, kendi dünyanızdan dışarı çıkıp bir şekilde bir şeylerin içerisinde dış dünyaya karışmak için uygun bir zaman olacaktır. Kendi içinizde, kendi kendinize bir şeyler üreterek ya da işte kendi kalıplarınıza sıkışarak, esnemeden, çünkü Kova burcu da sabit bir burç olduğundan dolayı esnek değildir. Biraz daha esnek olmanızı tavsiye ederim. Biraz daha belki şu andan çıkıp gelecekle ilgili ne yapacağım? Çünkü Kova biraz daha evet gelecekle ilgili bir burçtur ama Aslan Kova aksı biraz daha günü yaşarlar. O yüzden belki hedeflerinizi planlamak, gelecekle ilgili durumları revize etmek, zaten istediğiniz şeyler vardır ama bunlar bana ne kadar uygunu düşünüp kendinizle ilgili hedeflerinizi revize etmek için gayet uygun bir dönem olacaktır. Keza arkadaşlarınızla, uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Belki onlardan destek isteyebilirsiniz hayatınızla ilgili destek almanız gereken konular varsa. Ama şu an maddi konular sizin için ya da kendi değeriniz sizin için bir mücadele konusu olacaktır. O yüzden bu mücadelenin dışında biraz daha bırakın hayatınızı sabit tutmaya çalışmayı, belki kaosta olmak, belki işte bir şeylerin değişmesine izin vermek çok daha iyi olacaktır. Bu noktada her zaman şunu hatırlarım ben, kendime hatırlatırım hayatımda kaos olduğu dönemlerde ya da bir karar vermem gereken dönemlerde Şems'in o 40 sözü vardır. O 40 sözünden bir tanesi der ki, hayatım alt üst olacak diye korkma, Bırak alt üst olsun. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını? O yüzden size de bunu tavsiye ederim. Biraz daha böyle değişime odaklanmanız, daha esnemeniz çok daha yerinde olacaktır. Ve tabii ki eğer bir sorun yaşıyorsanız, maddi manevi bir sorun yaşıyorsanız destek istemekten de imtina etmeyin derim bu dönem size. Çünkü orası sizin çıkış yolunuz olacaktır. Ve yine aynı gün Merkür ve Uranüs arasında olumlu, Merkür ve Şiron arasında da olumsuz açı gerçekleşecek. Dolayısıyla iş hayatınızla ilgili sürpriz teklifler alabilirsiniz. Beklenmedik gelişmeler olabilir iş hayatınızla ilgili. Ama tabii ki iş hayatında lütfen bir şeyleri kişisel algılamamaya ya da işte iletişimde böyle çok hani sivri dilli olmamaya, belki işte sıkıntı yaşamamaya odaklanmanızı tavsiye ederim. Çünkü yaralanmalar olabilir, iletişim kaynaklı yaralanmalar olabilir. Bunlara dikkat edelim diyorum. Evet, 6 Haziran Cumartesi itibariyle aslında Mars ve Güneş'in bir olumsuz açısı var ama zaten bu durum Dolunay'ın bir parçası. Dolunay zaten sizin aşk, flört, çocuklarla ilgili evinizde olduğundan dolayı yine bu konularla ilgili sorun yaşamanıza sebep olabilir. Lütfen herhangi bir şekilde ego yapmayın. Özellikle flörtünüz varsa flörtünüzle ilgili konularda ve tabii ki lütfen harcamalarınıza dikkat edin. Bu noktalar sizin için önemli olacaktır bu hafta itibariyle. Evet, benim size anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum hepiniz için harika bir hafta olur. Bolluk, bereket sizinle olsun. Sağlık, mutluluk sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.